Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye geneli A Y T denemelerinden bir tanesinden trigonometri sorusu çözeceğiz gördüğünüz üzere. Bu üçüncü denemesi olması lazım. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde A B C bir dik üçgendir demiş. A B bir artı tanjant on sekiz, B C bir eksi tanjant on sekiz ve bize C, A, B açısının ölçüsü soruluyor. Buraya alfa diyelim. Bu arada arkadaşlar kaleme yeni alışıyorum. Kötü yazabilirim bazen. Lütfen kusura bakmayalım. Şimdi tamam, alfayı yazdık. Şimdi gördüğünüz gibi bu dik üçgende hipotenüs uzunluğu yok. Sadece dik kenar uzunlukları var. Ben o zaman diyorum ki ya tanjant yapayım dik kenarlar olduğu için ya da kotanjant. E, kenarlar üzerinde tanjantı gördüğüm için tanjant alfadan başlayalım diyorum. Şöyle yazıyorum. Tanjant alfa. Düzeltelim. Karşı dik kenarımız bölü komşu dik kenarımız. Şimdi aklıma şöyle yollar geliyor. Diyorum ki tanjantı sin bölü kos şeklinde falan yazsam. İsterseniz deneyin ama bir şey elde edemeyiz. Peki başka ne yapabilirim? Arkadaşlar şuradaki birler ve artı eksi işaretlerinden dolayı aklıma diyorum ki trigonometrideki toplam fark formüllerinden acaba bir şeyler elde edebilir miyim? Kalem rengimi değiştiriyorum. Şuradaki eksiden dolayı aklıma önce şu geliyor. Şu formülü bir deneyeyim. Benzetebilir miyim? Bakın tanjant A eksi tanjant B bölü bir artı tanjant A çarpı tanjant B. Şimdi diyorsunuz ki hocam iyi güzel. Tamam, burada tanjant on sekiz yazıyor. Tanjant B var. Tamam, güzel. Hani buradaki B on sekiz olur. Olabilir yani daha doğrusu. E bir hani tanjant bir şey yazmıyor burada, bir açı yok. Arkadaşlar tanjant kırk beş bir değil mi trigonometrideki? Yani aslında bir tanjant kırk beş olabilir değil mi? Aşağı tarafa paydaya bakıyorum. Buradaki bir aynen duruyor. Güzel. Tanjant B ile tanjant on sekiz aynı düşünmüştük. Hani yine tanjant A nerede? Hani çarpı tanjant A nerede? Aslında ben çarpı bir yazsam buraya. Çarpmada biliyorsunuz bir etkisiz eleman. Aynı şey olmayacak mı? Bakın tanjant A, tanjant kırk beş demek diye kabul ettiğimizde gerçekten de doğru olmuyor mu? Tanjant kırk beş bir olduğu için buradaki durumu da değiştirmez. O zaman A buradan da kırk beş demek olur. Alfa da arkadaşlar kırk beş eksi on sekizden yirmi yedi olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sorumuzun çözümünü de tamamladık. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.